Evet, video çekiyoruz arkadaşlar.
Bu da sultan.
Çekelim bakalım gene. yirmi beş Aralık Pazar sabahı.
İzmarit.
Her şey olabilir. Aldı Karagöz.
Evet. Oo, bu
Şöyle mercanlardan mı başladık sabah yeni. Sana da mı gelen amcaoğlu?
geliyor.
Sağlam mı? Adam gözüne sokacaksın yine.
Az da ağzımıza geç.
Yavaş. <laughs> Evet, az kaldı.
İki tane geliyor. Oo.
Güzel vuruyor değil mi?
Bu sağlam. Yavaş yavaş yavaş. Acele etmeyin. Çekeceğim. İkinizi de çekeceğim.
İki tane mi diyorsun ya?
He.
Hadi ya. Ya da bir tane sağlam diyorsun. Nereye gidiyor? Bir o yana gidiyor, bir bu yana. Bak mercana bak be. Maşallah. Şöyle gösterelim. Görsünler.
Tek yemle dördüncü mercan. <laughs> Vallahi bak alttaki gene yedirmemiş.
Sen de amma pintimişim be.
Bilal abi, sana hangisi geldi?